Evet, seksen üçüncü ayet bize ne bildiriyor? Bizler korku ve ümit içerisinde olduktan sonra imanımız Allah'a teslimdir. Çünkü onun düşmanı vardır, şeytandır, kendi nefsimizin hatalarıdır. Bunun korumasını Allah'a samimi iman, Allah'ın istediği gibi iman, Kur'an'ın istediği gibi iman ettikse imanımız Allah'ın koruması altındadır. Bunun için korkmamak gerekir. Ama ümit ve korku içinde. Yani korku deyince ne anlıyoruz? Ümit, korku, hayatın, nefsimizin getireceği yanlış şeylerden korkmak, Allah'ın istemediği şeylerden uzaklaşma babında korkmak ve ümit var olmak. Ümit var olmanın içeriği nedir? İmanımızı Allah'a teslim etmek. Yani sen koru ya Rabbi demek. Zaten bu ayette lütuf ve rahmeti ile bizi koruyacağının taahhüdünü veriyor. Yoksa şeytan bizleri darma duman eder. Ama bu samimi, samimi ve Kur'an'a gerektiği gibi inananların imanından bahsediyoruz. Ben Müslümanım diyenlerin Müslümanlığından bahsetmiyoruz. Samimi Allah'a teslim olmuş, Resulüne teslim olmuş. Ne söylenirse ikilememiş, Allah ne söylemişse bu benim işime gelmedi dememiş. Yani ne söylemişse lebbeyk demiş, buyur ya Rabbi demiş. Bu işime gelmiyor ama ben bunu mecburum. Senin söylediğin gibi olmaya. Kafamızdan din yakıştırmak değildir iman. Kafamızdan çığırlar dizmek, sınırlar aşmak, yani yollar açmak değildir. Kur'an ne diyorsa lebbeyk, hatta daha fazlası yok mu demek. Bu imandır. E bu da zaten bellidir. Tabii onun ahiretin sancısı olacak onu okurken. Ahiretin, mahşerin sancısı yoksa iman daima fiyasko yaşar. İmanımız Allah'a sunulmaz ki Allah koruma altına almış olsun. Bunu da böyle bilmemiz gerekiyor.